Herkese merhaba. Egehan S M A tip bir hastası, dört yaşında. Egehan dokuz aylıkken Spinraza adlı ilacı almaya başladı. Başladığında aslında parmakları dahi oynamıyordu. Şu an Spinraza sayesinde kafasını düşürdüğü zaman kaldırabiliyor, kollarını, ellerini oynatabiliyor. Ayaklarında da minimal olsa hareketlenmeler mevcut. Egehan, ee, dediğim gibi hareketlerini kaybetmişti, mimiklerini kaybetmişti, gülmesi bile yoktu. Şu an gıdıkladığımda bile Egehan çok rahat bir şekilde gülebiliyor. Sıra, sadece yaşamaları için bile olsa, nefes almaları için bile olsa S M A ilaçlarını kritersiz bir şekilde ulaşmaları bu çocukların hakkı. Kritersiz, testsiz ilaçlarımıza kavuşmak istiyoruz. Ben bir anne olarak istiyorum ki benim çocuğum solunum testine, fizik hareket puanlamasına bakılmaksızın hakkı olan ilacı kritersiz şekilde almasını istiyorum. Ben aslında oğlumun yaşamasını istiyorum.